Merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle beraber Ben on Ultimate Alien Cosmic Destruction oynamak yerine Red Ball beş oynamaya karar verdim arkadaşlar. Hep Ben on Ultimate Alien Hep Ben on Ultimate Alien nereye kadar siz de sıkılacaksınız yani. Şunun üstüne zıplayarak yok edebiliriz. Tamamdır, şöyle. Anladım. Şöyle hemen elli altı saniyemiz ola ola geçtik vallahi. Coin skin, Region skin, coin skin. Aa, Selecit. Bunu da kullanabiliyoruz artık. Çok tatlı bir palyaço topumuz var artık. Nasıl yapacağız? Bir dakika, ben bir şey anlamadım. Nasıl yapacağız şimdi bunu? Hızlı olmakla bir alakamız var. Yaptım. Not yaptım, not yaptım, not yaptım. Level sıfıra geri dönebiliyoruz arkadaşlar. Not! Düşme ya. İki dakika lütfen. Dur, kırmızı top, dur, dur, dur. Bu topların dengesini sağlamak cidden zor. Nasıl hemen öldü? Bir de var, nasıl hemen öldü arkadaşlar bu? Bu sana iki dakika şey indirdi.
Gel buraya da top zıplayabilsin. Dengede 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 dengede. Yaşasın. Sıfır yıldız, bir altın ve bir canavar yok edelim. Yes. Bir canavarımızı da yok ettik. Ve geçtik arkadaşlar. Level on yediye gidiyoruz. Buralar bana oyuncak çocuk geliyor. Oyuncak çocuk derken çocuk oyuncağı demeye çalışıyorum. Neyse. Cidden başardım mı? Coins'li skinler var mesela. Selecit, Selecit yirmi dokuz bin altı yüz diyor. Bir dahaki hedefimiz şu on bin. Ha, bunu da alabiliyoruz. Bir dahaki hedefimiz şu portakal topu, topu olsun. yirmi yedi bin beş yüz. Kap portakal topunu almaya gidiyoruz. Kaktüs. Zıpla kaktüs zıpla. Al kaktüsü al. Aldık. No, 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 no. Üstüne düştüm. Yes. Geçtik. Level on dokuz completed. Şu anda Select yapabiliyorum. Dragon skin. Videolu skinler. Coins skinden yirmi dokuz bin. Yok, yirmi beş bin yedi yüz yok bir sonraki hedefim. Bunun içine baya para biriktirmeniz lazım arkadaşlar. Oğlum bu ne biçim şey? Hop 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 hop. Çok saçma bir şeydi. Level bonus completed. Bonus level gibi bir şeydi arkadaşlar bu. Demek ki bonus levelmiş.
Kafasına saat mekanizması düşen adam ne demiş? Başımıza bu saat mekanizması da mı gelecek? Evet, o da gelecekti. Çünkü tam senin kafana düştü. Nasıl alacağız onu? Kardeşim nasıl alacağız? Ya yeter be. Al şu yıldızı artık. Al şu yıldızı. Al şu starı. Al şu starı. Artık. Bir türlü alamıyorum. Bir dakika. Zıplama balya var. Aldım. Buradan zıpladım. Oh, sonunda geçtim. Level yirmi bir completed. beş bin yüz oldu. Geçtik. Zıpladık. Alamadık. Yes. Bonus kapıyı açtık arkadaşlar. Zıplayıp geçtim. Güzel. Yeni kostüme doğru gidiyoruz. altı bin iki yüz oldu. Güzel bir şekilde kaktüs topuna doğru gidiyoruz arkadaşlar. Açıldı. Evet. Bu da açıldı.
Kafasına radyo düşen adam ne demiş? Başımıza bu da mı gelecekti? Ve bu bölümde geçtikten sonra artık topa ulaşıyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmazsınız. Ve tabii ki abone olmayı. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada az önce heyecanlandım diye bağırdım. Lütfen kusura bakmayın. Şunu kurtarırım. Şurada iki. Şunu da kurtar. Güzel, hop. Kurtardığımız toplardan bir kapı oldu. Kapıdan da geçtik. Yeni kostüm almayayım. No thanks diyelim. Coin skinlere gelirsek. Hmm. Güzel kostümler var yalnız. Bütün alanımı doldursa da bugün sizler... Allah! Testereye bak. Zıpla geç. Tamam, okey. Hehehe, geçtik. Level yirmi beş completed. Evet, bir sonraki boss'umuza geliyoruz. Kutlayın arkadaşlar bize. Bir sonraki boss'umuza geldiğimizde ve boss'umuzu geçtiğimizde videoyu bitireceğim. Acaba kaç dakika olacak? Çok merak ediyorum. Bu arada şunu bir zıplayarak öldürebilirsek. Heh. Evet. Şu anda o bize ateş ediyor. İyi de ben yıldızı alıp yukarı kaçacağım sersem. Olmadı, oldu. Evet, kısa bir video olacağı benziyor arkadaşlar. Buradan da bin iki yüz para verecekmiş bize. Nasıl olacak bu iş? Ha, o basınca ben geçeceğim. Go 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 go. Üstüne zıpla, üstüne zıpla. No. Tamam.
Çağırdım şuraya. Biz de oraya geçeceğiz arkadaşlar. Çağırıp yukarı çıkmam lazım herhalde. Çağıra çağıra kolu bozduk, harika. Neyse. Niye gelmiyor bu? Ses mes de gelmiyor ama. Hah, geldi. Şimdi bunu çekip yukarı atlayacağız. Güzel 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 güzel. Lan çok seçtik. Çok, se çok sektik. John sektik diyordum az daha. Neyse. Çok sektik. Abi yemin ederim çok sektik. Üstüne niye gidiyor? Lan bu niye üstüne geliyor? Deli bu. Vallahi deli. Neyse sıfır altın para yatırıyoruz neyse ki. Hop geçtim. Hop kafandan geçiyorum. Hop. Hop. Gidip açalım. Açtım. Almışız zaten buradaki şeyleri. Go go go. Evet, geçtiğimiz levellerden biri geldi yine karşımıza ve geçtik. yüzde on beş şarjım var. Saat sıfır altı kırk altı olmuş bu arada. Bu sabahın köründe sizin için bu videoyu çekiyorsam demek ki bilin arkadaşlar, size çok değer veriyorum. Ve ayrıca ailem için çekiyorum bu videoları da.
Yes. No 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 no. Lan kaç yüz kere. Aynı yere basıp kaç yüz kere ya. Kolaydı. Kolay mı? Kolay değil. Onun üstüne zıplayıp geçeceğiz. Bunu da oğlum. Ne biçim hile lan bu? Sürekli aynı yerden başlatmak olur mu ya? Yani checkpoint alana kadar hep aynı yerden başlatıyor. Hile bu. Bildiğiniz hilenin önde gideni. Ya nasıl? Rebel. Skip. Skip alacağım arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun.